Herkese selam. Yemek Perest kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Ramazan pidesi yapacağız. İftarların e, vazgeçilmez ekmeği. Fırından alacağınıza kendiniz yapın. E, pratik, yapması çok kolay, çok zormuş gibi gözüken aslında hiçbir şeyi yok. beş dakikalık sadece mayalanma süreleri var. E, o zaman e, geçelim tarife. Pide hamurum için malzemeler: dört su bardağı un, bir paket instant maya kullanıyorum, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık iki su bardağı süt, dört yemek kaşığı sıvı yağ. Pide hamuru üzeri için bir su bardağı ılık su, dört yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı yoğurt, birazcık susam ve bir adet yumurta sarısı. Ben şimdi başlıyorum pidenin hamuru için. Geniş bir kap aldım. Ayaklı mikserde de yapabilirsiniz, elinizle de yapabilirsiniz. Çok kolay. dört su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Tabii siz yanınızda biraz un bulundurun. Sonuçta benim unum, ben kendime göre ayarladım. Cinsine göre değişebilir, az ya da fazla gelebilir. Şimdi ise bir paket instant mayamı ekliyorum. Şu şekilde mayamı ekliyorum. Ardından ise bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ben ikisini birlikte böyle karıştırdım. Hem birbirine homojen olarak karışsın diye. Ve biraz aralarına çukur açıyorum. Şu şekilde süt ekleyeceğim. Ve püf nokta, e, kesinlikle sütünüz ılık olması lazım. En önemlisi, çünkü maya e, inaktive hale gelmesi gerekiyor. Şu şekilde yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Şimdi ise güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu arada diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın lütfen. Çok güzel videolar var, çok güzel tarifler var. En son yaptığım milföy börek hamurum var, izleyin. Şimdi ise e, yoğurma işlemimiz bitti. E, ben yine böyle güzelce genişçe bir kaba koyuyorum. Bu şekilde ve üzerine temizce bir mutfak bezi örterek e, fırında tam tamına elli dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Fırını öneririm. E, fırın çünkü hava almadığı için güzel bir mayalandırma oluyor. Evet, hamurum çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi direkt şu şekilde biraz unladım üzerine. Şöyle kurtarıyoruz hamuru. Çok güzel kokuyor. Açılımı çok kolay, çok rahat. Yani merdaneyle açmanıza gerek yok. Şu şekilde açıyorum el yardımıyla. Yani merdane kullanmanıza gerek yok. Zaten hamur öyle yumuşak ki kendiliğinden açılıyor. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Gayet yumuşak. Tam bir büyük bir pide yapacağım. Siz iki tane de çıkartabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Gayet güzel oldu bence. Tam büyük bir pide. Ne kadar? Bence beş lira tanesi.
Şimdi küçük bir kase alıyorum ve içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı un ve birazcık su ilave ediyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Un ve e, suyumuzu karıştırıyoruz. Ardından ise pidemizin üzerine sürmek için şu şekilde kaşığımı koyuyorum. Şu şekilde el yardımıyla şu şekilde açacağım. Evet, şimdi bu kadar yeterlidir. Tekrar unlu karışıma elimi batırarak şu şekilde parmaklarımla pide şekli veriyoruz. Zaten tekrar yirmi dakika mayalanacak. Mayalandıktan sonra zaten bu işaretlediğim yerler görünecek. Onları tekrar çatalla üzerinden geçeceğiz. Pideme şekil verdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bir mutfak bezi örtüsü alıyorum. Üzerini şu şekilde örtüyorum. Ve fırına yaklaşık yirmi dakika mayalanması için bırakıyorum. Şimdi pidem yaklaşık yirmi dakika mayalandı. Şimdi ise üzerine sosunu hazırlayacağız. Bir kase alıyorum. Kasemin içerisine önce yumurtamı döküyorum. Ardından yoğurdumu ve sütümü ve birazcık sıvı yağ ekliyorum. Bu kadar yeterlidir. Bunları güzelce çırpıyorum. Lütfen videolarıma like ve beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Şimdi ise hazırladığım sosu pideme süreceğim. Altına yağlı kağıt sermeyi unutmuştum. Tekrar yağlı kağıdını serdim. Şimdi ise çörek otunu üzerine atıyorum şu şekilde. Susam da koyabilirsiniz. O sizin damak tadınıza kalmış. Hangisini dilerseniz onu e, dökebilirsiniz. Ve pidemiz fırında iftara saatler kala. Evet, Ramazan pidem e, şimdi çıktı, çok sıcak. Şu şekilde göstereyim. Aşırı güzel ve tam büyük boy olmuş. O zaman beş lira değil on lira diyoruz. Gayet güzel. Fırından hiç almanıza gerek yok. Ben çok beğendim. Sizler de yapmak isterseniz, iftar sofranızı güzelleştirmek isterseniz ve fırından ben pide almayayım diyorsanız benim tarifimi hemen deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için de bildirim kutusunu açarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı iftarlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.